Hayır, reklam değil daha. Duyuyorum sesleri.
Evet.
Armağan geliyor, Armağan Uzun geliyor alkışlarınızla.
Evet, evet. Evet. Gel oku bakalım, gel oku.
İki damlası. Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum, çok sağ olun. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum efendim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bir popstar gecesi. Sağ olun, eksik olmayın. Teşekkür ediyorum. Efendim, Sayın Orhan Gencebay, hocam, hayırlı akşamlar diliyorum. Sağlığınız yerinize inşallah iyisiniz.
Berhudar ol.
Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Allah'a şükür. Kale gibiyim, sağ ol. Sen de iyisin. Aslan gibi.
Çok şükür, çok şükür. Teşekkür ediyorum.
Başarılar dilerim.
<laughs> Ebru Hanım,
Çok teşekkür ederim.
iyisiniz.
Hoş geldin. Ayaklarına sağlık.
Hoş bulduk.
Güzel sesli.
Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, eksik olmayın.
Güzel yüzlü, güzel sesli.
Eksik olmayın. Değerli eşim, ne oldu? <laughs> İnşallah. Tamam. Eğer, çok sağ olun. Eğer müsaade ederseniz hocam sizin eserlerinizden bir tane okumak istiyorum.
Estağfurullah, çok mutlu olurum.
Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Olamazsın Tanrım bu rüyadan hiç uyandırmasın. Ömrün vefası yok, korkum aşkından çok, gönlüm sensiz kalmasın. Korkulu rüyam, gülen bahtımsın. Sen benim, sen benim, sen benim dünyamsın.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hocam, nacizane eserinizi okumaya çalıştım.
Ağzına sağlık.
Siz bir ara kayboldunuz efendim. İşiniz vardı.
Ne?
Dedim benden sıkıldı. Yok, şaka yapıyorum. Nasılsınız efendim? İyisiniz. İyilik versin.
Ben biraz çay içmek istedim de.
Anlamadım.
Çay, öyle mi?
Anlamadım ki.
Efendim, şimdi ben sahnemde de çok severek söylediğim bir eseri söylemek istiyorum burada. Onun tabii okuyucusu da aramızda. Nacizane okumak istiyorum. Ebru Hanım, siz okudunuz Kaçak.
Sen naçizane okumazsın. Sen okudun mu güzel okursun.
<laughs> Teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Ağzına sağlık.
Elimden geldiği kadar yorumlamaya çalışacağım. Efendim, bir alkış da ben orkestram için alabilir miyim? Selçuk Tekel ve orkestrası. Çok sağ olun. Bu şehirde buldum buğday ellerini, bu şehirde sevdim badem dillerini. Seninle unuttum bütün ezberlerimi. Pişman değilim aman, çöktüm kederden. Düşman değilim ama göçtüm erkenden. Bir daha bu yolları aynı hevesle Yürür müyüm kim bilir ne bekliyor? Kalır mıyım, ölür müyüm, ne malum dünya gözüyle. Bir daha görür müyüm, bir daha bu yolları aynı hevesle yürür müyüm kim bilir ne bekliyor? Kalır mıyım, ölür müyüm, ne malum dünya gözüyle. Bir daha görür müyüm? Tuhaf buluyorlar bu kaçak halimi, seninle doldurdum yasak ihlalimi. Seninle kapattım aşk defterlerimi. Pişman değilim ama çöktüm kederden. Düşman değilim ama göçtüm erkenden. Bir daha bu yolları aynı hevesle yürür müyüm kim bilir ne bekliyor? Kalır mıyım, ölür müyüm, ne malum dünya gözüyle. Hep beraber söyler miyiz burayı? Lütfen rica ediyorum.
Bir kez daha alıyoruz hep beraber. Bir daha bu yolları aynı hevesle yürür müyüm? Kim bilir ne bekliyor? Kalır mıyım, ölür müyüm? Ne malum dünya gözüyle bir daha görür bir daha
Bu yolları aynı hevesle yürür müyüm? Kim bilir ne bekliyor? Kalır mıyım, ölür müyüm? Ne malum dünya gözüyle bir daha görür müyüm?
Bir daha bu yolları aynı hevesle yürür müyüm? Kim bilir ne bekliyor? Kalır mıyım, ölür müyüm? Ne malum dünya gözüyle bir daha görür müyüm? Bir daha bu yolları aynı hevesle yürür müyüm? Kim bilir ne bekliyor? Kalır mıyım, ölür müyüm? Ne malum dünya gözüyle bir daha görür müyüm? Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim efendim. Eksik olmayın.
Teşekkür ederim. Alkışlar buraya. Evet. Armağan. Armağan.
Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Armağan.
Eksik olmayın efendim. Hocam. Herkesin isteyeni yaptık. Şimdi burada hoş ama eve gidince sağlık açısından problem yaşamamak adına. Evet hocam. Neden saçların beyazlanmış arkadaş? Sana da benim gibi çektiren mi var? Neden saçların Beyazlanmış arkadaş, sana da benim gibi çektiren mi var? Görüyorum ki her gün meyhanedesin, yaşamaya küstürüp içtiren.
Ben niye geldim? Mutluluk verdim, yıllardır soruyorum bu soruyu kendime. Allah'ım bu dünyaya ben niye geldim? Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime. Allah'ım bu dünyaya ben niye
Ben nasıl kalkayım şimdi buradan? <laughs> Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Şeylerimi alayım. Şu çantamı.
Armağancığım, gitmiyorsunuz değil mi Bülent Hanım?
Efendim.
Devam ediyoruz.
Yo, ben bir yere...
Devam ediyoruz değil mi? Hadi bakalım.
Allah bana yeniden dünyaya gelmeyi nasip etseydi, ses duyulmuyor mu?
Sesi biraz açalım, evet.
Benim demek ki bana bir kasıtları var bunların. Yüce Allahü Teala bana yeniden ömür verseydi, ebediyete intikal ettikten sonra yeniden dünyaya gelmeyi nasip etseydi, yine eşim olarak onu seçerdim.
Vay!
Sana zamanında verdiğim o numaralar helal olsun. Ben hiç yanılmadım. Hiç yanılmadım. Allahü Teala beni hiç yanıltmadı. Çünkü benimle birlikte efendim musikide hakikaten çok kıymetli ordinaryus profesör olan değerli arkadaşım, değerli usta, büyük bestekar, kıymetli sanatkar da değerli Orhan Gencebay Üstad da aynı numarayı verdi. Genç neslin en büyük temsilcisi aynı numarayı verdi. Bu vıdıcı her şeyden bir şey çıkaran o da verdi. Ulan vermeyen kalmadı ki zaten herkes verdi. Sen nasıl bir herifmişsin? Gel buraya. Sağırlar birbirine ağırlar, buraya gel. Bismillahirrahmanirrahim. Kız benim gözüm görmüyor. Gel şunu sok.
<clears throat> Biliyordum.
Gelin hafif yaşlı olsun. İdare edin. Gel sok şunu.
Şöyle düzgün de dursun. Böylesi iyi midir?
İyi iyi güzel.
Tamam, peki. E,
Biz ayrılamayız. Yerinden biz ayrılamayız.
hmm.
Gönül sevgiliyiz, delicesine sevdayız. Öyle büyük ki bu sevgimiz, biz ayrılamayız. Eller ayırsa bile, yollar ayırsa bile, yollar ayırsa bile, biz ayrılamayız. Eller ayırsa bile, yollar ayırsa bile, yollar ayırsa bile, biz ayrılamayız. Biz ayrılamayız. Biz ayrılamayız. Biz ayrılamayız.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum efendim. Eşim ve kendi adıma. Efendim, oyunsuz düğün olmaz diye düşünüyorum.
A, ters döndü ters.
Ters dönmüş.
Nazarlık.
Efendim, roman havasız düğün olmaz biliyorsunuz. Hep beraber. Kara göz için gene aşık oldum ben sana. Seni çok seviyorum, inanmıyorsun bana. Kara göz için gene aşık oldum ben sana. Sana bayılıyorum, inanmıyorsun bana. Güzelim Allah, severim vallahi billah. Kara göz için gene aşık oldum ben sana. Sana bayılıyorum, inanmıyorsun bana. Mavi göz için gene aşık oldum ben sana. Sana deliriyorum, inanmıyorsun bana.
Mandalları saklamam, kaybolursa aramam. Ben bir roman çocuğum, kızlara yaramam. Mandalları saklamam, kaybolursa aramam. Ben bir roman baroyum, gaçilere yaramam. Güzelim Allah, severim vallahi billah. Kara göz için gene aşık oldum ben sana. Seni çok seviyorum, inanmıyorsun bana. Mavi göz için gene aşık oldum ben sana. Seni çok seviyorum, inanmıyorsun bana. Kara göz için gene aşık oldum ben sana. Seni çok seviyorum, inanmıyorsun bana. Allah Allah, hey!
İki gemi yan yana haydayabilir misin? Yarim benim sevdama dayanabilir misin? İki gemi yan yana haydayabilir misin? Kızım benim sevdama dayanabilir misin? Güzelim Allah, severim vallahi billah. Kara göz için genem aşık oldum ben sana. Seni çok seviyorum, inanmıyorsun bana. Kara göz için genem aşık oldum ben sana. Seni çok seviyorum, inanmıyorsun bana.
Armağancığım çok çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok özlemişim. İnanın bu atmosferi. Aynı heyecanı tekrardan yaşadım. Bana bu heyecanı tekrardan yaşattığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Biz sana çok teşekkür ediyoruz.
Hayırlı akşamlar dilerim.
Allah nazardan saklasın her ikinizi de. Bir büyük alkış daha alalım mı Armağan'a?
Çok teşekkür ediyorum. Tekrardan hepinize hayırlı akşamlar, iyi eğlenceler diyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Güzel dakikalar diyorum efendim. Jürilerine çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar hepinize. Çok sağ olun.
Teşekkürler Armağan'cığım, çok sağ ol. Ya işte bakın neler neler oldu, bir popstar alaturka çıktı. Nereden nerelere geldik, çok gurur duyacağımız Armağan Uzun sahnelerimize geldi. Yine bizi neşelendirdi. Kurtlarımızı döktük mü? Yine gelsin değil mi Armağan? Tabii. Peki bakın, bakın şu ilgi, şu alakaya bir bakın. <laughs> Çok teşekkürler Armağan'cığım. Evet. Gerçekten hakika, hakikaten güzel dakikalar geçirdik. Şimdi yarışmaya devam ediyoruz. Sıradaki müzik yolcumuz iki şarkıyla gelecek. İlki Suat Sayın'dan olacak tabii ki. Ben hemen Ayşe Egesoy'a dönüyorum.
Ve sözler Faruk Nafiz Çamlıbel. Sakın bir söz söyleme, yüzüme bakma sakın. Sesini duyan olur, sana göz koyan olur. Düşmanımdır seni kim bulursa cana yakın. Annen bile okşasa benim bağrım taş olur. Dilerim Tanrı'dan ki sana açık kucaklar bir daha kapanmadan kara toprakla dolsun. Kan tükürsün adını candan anan dudak.